Önemli hususlardan bir tanesi çok ilginç bir şekilde ikinci yarıda hakemin tamamen taraf değiştirmesi oldu. Daha doğrusu tarafsızlığını yitirmesi oldu. Herhalde Trabzon'un, Trabzonspor'un hakemle ilgili attığı tweetten sonra etkilendiler diye düşünüyorum. Rica ediyorum, bunlara dikkat etmemiz lazım. Bakın bizim bir golümüz verilmedi. Çok net bir gol. Hepimiz de bunu gördük ama tutup da bununla ilgili biz fazla konuşacak değiliz. Gelelim Trabzon Belediye Başkanı'na. Maç oynanırken abuk subuk bir tweet atmış. Değişik bir yorumda bulunmuş. Fenerbahçe'yi şikeyle suçlamış. Bakın ben bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu arsızlıktır, terbiyesizliktir, utanmazlıktır, omurgasızlıktır. Bunların hepsi sadece siyasi bir yer edinmek için bir belediye başkanının kendi bulunduğu şehirde oy toplamak için yaptığı bir manipülasyondur. Dolayısıyla bunu şiddetle kınıyoruz. Arkadaşlarımız zaten gerekli işlemleri yapacak. Fenerbahçe Kulübü olarak da bu arsız adamın sonuna kadar peşinde olacağız. Bu terbiyesizlikler öyle klavye başında yapılmaz. Neyin ne olduğunu kendisine net bir şekilde göstereceğiz. Bu bakın hepimiz farklı partileri tutuyoruz. Ne olursa olsun kendi partisine zarardır bu. O yüzden birazcık daha aklı selim, spordaki dostluğu ön plana çıkartan açıklamalar yapmaları lazım. Ama böyle garip açıklamalarla sadece sporu, Türk futboluna zarar veriyorlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla çok net bir fauldü. Net bir şekilde gözüküyor ki bazı şeyler unutulmuyor. Fenerbahçe'nin iki bin on iki iki bin on bir kupasını hala unutamıyorlar. Aykut Kocaman'ın attığı golle şampiyonluğu almamızı hala unutamıyorlar. Bunları unutmamaya devam etsinler. Ben itidalli konuşmaya gayret ediyorum ama bizi zorlamasınlar.